Geldik dünyaya, yolumuz ukbaya. Zamanı belli değil, belki anne karnında, belki on yaşında, belki elli, belki yüz elli yaşında. Kim geldi de gitmedi ki? Kimin gücü yetti gitmemeye? En zengini de, en güçlüsü de, dünyayı çok seven de, hiç sevmeyen de, kulluk görevini yerine getiren de, kula kulluk edenler de, ufacık dünya menfaati için el öp, etek öpenler de, saltanat sahipleri de, Karunlaşanlar da, Nemrutlaşanlar da, Firavunlaşanlar da, Ebu Cehil gibi yaşayanlar da, kısaca kimler geldiyse, isteseler de, istemeseler de teslim olup gittiler. Nazlısına, ana kuzusuna, büyüklüğüne, küçüklüğüne, şerefine, makamına, rütbesine, zenginliğine, fakirliğine bakılmadan gittiler. Herkes bu dünyadan göç edecek. Öncekiler gibi. Yerin altındakilerin sayısına baksana, üsttekilerden daha fazla anlasana. Aklını başına alsana. Hala dünya sevdası, mal sevdası, makam sevdası. Bu mudur sadece hayatının gayesi, manası? Yok, hayır, bu değil. Dünyaya geliş gayesi yalnız Allah'a kul olmak, ona samimiyetle teslim olmak.
Ne mutlu kulluğun gereğini yapanlara, ne mutlu her yerde hakkı üstün tutanlara, ne mutlu batıla sapmayanlara, ne mutlu nefsine esir, şeytana dost olmayanlara, ne mutlu sevdiğini Allah için sevenlere, sevmediğini de Allah için sevmeyenlere. Müjdeler olsun Allah'ın sevdiklerini sevenlere. Çünkü onlar komşu olacaktır peygambere.